Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere C S G O'da on T L'lik envanter nasıl dizilir onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar ilk önce e, topluluk pazarı merkezine geliyoruz. Topluluk pazarına geldikten sonra şuradan geliyoruz. on T L'lik güzel bir limitimiz var. on T L'lik limite göre güzel bir skinler almaya çalışacağız. İlk önce A K kırk yediden başlıyoruz. A K kırk yedi bir T L'den başlıyor. Safira yönden başlıyor. Safira görevde kullanılmış gayet güzel bir skin. Bunu ben alıyorum. Mesela bunu ben gayet alırım yani gönül rahatlığıyla. Gerçekten güzel bir skinmiş. bir T L'lik bunu alabilirsiniz. Sonra buradan A U G'a geliyoruz. A U G. A U G'a baktığımızda on bir kuruştan başlıyor. on sekiz kuruş. Biz daha güzel bir skin alacağımız için e, ve en çok kullanılan silahlardan alacağımız skinler için e, A U G'da en çok kullanılan silahlar ol-, olduğu için buradan hmm, hangisini alabiliriz? Mesela şu çok güzelmiş. Bunu arkadaşlar ben gayet on T L'lik limitim olsa envanterden gayet güzelce alırım. A U G'dan bunu aldığımıza göre bu da kaç T L oluyor? kırk iki kuruş, bir buçuk iki ile arasındayız. Tamam, sıkıntı yok. A U G. A W P'ye geliyoruz. A W P'ye geldik. En düşük fiyat seksen beş kuruş. Safari Ağı, çıngıraklı yılan, sıfır ağı. Biz bundan alalım. Safari Ağı gayet güzel bir skin. Yeşilmsi tarzı var. Kamuflaj rengi gayet güzel bir skin. Hem ucuz hem güzel. Bunu aldık. seksen beş kuruş. iki virgül yirmilerde bir şeyiz. iki buçuk, iki ile iki buçuk. Geldik buraya. Buradan C Z'ye geliyoruz arkadaşlar. C Z'de genellikle kullanılan bir silah olduğu için C Z'de hangi skin alabilirsiniz arkadaşlar? Buradan bakıyoruz. En güzeli bu. Beyaz. Şöyle bir bakalım. Gayet güzel bir skin. Rengi beyaz. Gayet hoş duruyor.
Ee, oldu üç T L. üç T L üç tane skin aldık. Gayet iyi. Dördüncüsü oldu. Beşincisine gelelim. Bu da Desert Eagle. Desert Eagle'a baktığımızda şöyle güzel skinler var. Ben hem ucuz hem daha güzel olması amacıyla buradan şunu alabilirim iki T L. Bunu aldığımızda biraz pahalı oluyor ama eğer bunu alamıyorsak şunu alabiliriz. kırk bir kuruş. Gayet bu da güzel. kırk bir kuruşa bu da gayet güzelce bir skin. Gayet kullanışlı. Bundan sonracığıma üç T L olduk. üç buçuk T L üç T L arasındayız. Desert Eagle'ı tamamladıktan sonra beş yediye geliyoruz. beş yedide da güzel skinler var. on bir kuruştan başlıyor. Gayet güzel bir skin. Hmm, on üç kuruşa var. Ben on üç kuruşa bunu rahatça alabilirim. Gerçekten on üç kuruşa yani hem görünüşün hakkını veriyor hem de renginin hakkını veriyor. Gayet güzel bir silah. Bunu aldık. Sonra üç virgül altmışlardayız veya dörtlerdeyiz. Hiç sıkıntı yok. Galil'e geliyoruz arkadaşlar. Galil. Bir bakıyoruz hangi güzel skinler var. Şöyle. Mesela bunlar güzel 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 ama ben geliyorum buraya yetmiş kuruş olan şu Galil'i alıyorum. Galil'lerde mesela şu da var yetmiş iki kuruş. Ben daha parlak olduğu için hem de daha şık durduğu için yetmiş iki kuruşa bunu alıyorum. Pardon, yetmiş kuruşa bunu alıyorum. Gayet güzel bir silah. Şöyle inceleyelim. Ben beğendim arkadaşlar. Bence gayet güzel, hoş duruyor. Galil'leri de hallettikten sonra başka hangi silah var? Glock. Teröristlerde ilk roundda kullandığımız en önemli silahlardan birisi. Ee, fiyatlara göre ben alabileceğim en güzel şık ve silah Oxitalevi. Oxitalevi gerçekten gayet güzel bir silah. Aynısı Desert Eagle'da da var. Bence bunu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Oxitalevi'ni de aldıktan sonra daha halen on T L limitimiz var. Neredeyse beş T L oldu. dört buçuk ila beş T L arasındayız. Hiç sıkıntı yok. Glock'u da aldıktan sonra buradan M iki yüz kırk dokuza geliyoruz. M iki yüz kırk dokuza hangi skinler var bakalım. Şöyle baktığımız zaman hem ucuz hem daha şık durması amacıyla otuz sekiz kuruşa gayet beyaz bir skinimiz var. Gri, grimsi beyaz. Gayet güzel. Amacınız zaten arkadaşlar on T L'ye geçmemek ve ucuz bir skin almak ol-, olduğu için silah efektiniz olsa yeter. Gayet güzel, kullanışlı bir silah. Bunu da aldıktan sonra neredeyse limitimiz beş buçuklardayız. beş buçuk. M dört A bir S'e geliyoruz. beş buçuklarda olduğumuza göre daha beş buçuk T L daha limitimiz var. beş T L, dört buçuk T L. Şimdi buradan geliyoruz. En ucuzlarda yetmiş altı kuruş var. Savaş görülmüş, görevli kullanılmış, eskimiş, az aşınmış. Ben hem ucuz hem daha şık durması amacıyla yetmiş altı kuruşa geliyorum. Bu kamuflaj güzel bir skin. Kamuflajı alıyorum. Gerçekten mükemmel bir silah. Mükemmel yani. Gerçekten şuna bir bakar mısınız? Gayet yetmiş altı kuruşa kullanışlı. Gayet güzel bir silah. M dörde geldikten sonra M dört A bir S'i geçtikten sonra M dört A dörde geliyoruz. M dört A dörtte şuradan bir T L'den başı yetmiş yedi kuruş. Ben arkadaşlar size önereceğim silah bu. seksen kuruş. Neredeyse altı T L'lerdeyiz arkadaşlar. altı T L olduk. altı T L altı buçuk arasındayız. Bence bu gayet güzel bir skin. Alacaksanız az bir limitiniz varsa bu silahı alabilirsiniz. Öneririm. Veya arkadaşlar şuradan veya hangi silah alabilirsiniz? Bunu da alabilirsiniz. yetmiş yedi kuruş. Bu da güzel bir skin. Eğer ben ucuz, en ucuzundan almak istiyorum diyorsanız bunu da alabilirsiniz. Bu da güzel. Ve arkadaşlar sıradaki silahımıza geliyoruz. Ee, sıradaki silahımız M P yedi. M P yediye bakıyoruz. altı buçuk, altı buçuk ila yedi T L arasındayız. on kuruştan başlıyor. Ben geliyorum buralara. Şık bir silah seçiyorum altmış kuruşa. Bu da güzel bir silah. Gayet turuncu siyah karışımı. Ben de beğenirim yani bu silahı, gerçekten güzel. Beğendim.
Başka arkadaşlar M P yediden sonra hangi silah var? U S P. En çok kullanılan silahlardan birisi olduğu için gayet güzel bir skin. Şurada şöyle gayet güzel bir skin. Hem de tasarımı güzel. Bence bunu alabilirsiniz. Eğer bu kötü diyorsanız buradan gelip az aşınmış olan dört T L'lik U S B skinini alabilirsiniz. Ama bizim amacımız daha ucuz olması şartıyla ben bir T L'lik olanı alıyorum. Neredeyse yedi ila sekizler arasındayız. U S B'yi geçtik. Tek dokuza geliyoruz. Tek dokuza geldik. Burada bakıyoruz. Hmm, hangi güzel silah var? Bu. Ben bunu aynısını M dörtte aldım. Bunu da alabilirim. Gayet güzel bir silah. on kuruşa mükemmel bir efektli silah. Arkadaşlar tek dokuzda hallettiğimize göre S G beş yüz elli üç var. S G beş yüz elli üçte en ucuz hem şık elli iki kuruşa kırmızı siyahımsı, hatta pardon turuncu siyahımsı güzel bir silahımız var burada. Ben bunu elli iki kuruşa gayet gönül rahatlığıyla alırım. S G'de hallettiğimize göre sekiz ila dokuzlardayız. Hatta dokuz ila onlardayız. Son bir silah seçeyim. O da hangisi olsun? Scar. Scar yirmi. Bu da otomatik skoplardan, otomatik sniper. Gayet en çok kullanılan bir silahlardan bu da. Mükemmel vuruşlar yapıyor. Otomatik olduğu için. Buradan benim seçebileceğim güzel bir silahlardan en güzeli şu. elli yedi kuruşa gerçekten güzel bir silah. Fosforlu, sarımsı. Böyle bir silah arkadaşlar. Arkadaşlar on T L envanter dizimizi yaptık. Ee, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atmayı unutmayın. İyi günler dilerim.